Nevada'da çok gizli bir hava kuvvetleri üssü var mı?
Var olmayan bir üs fikri herkesin hoşuna gider.
Hükümetin elinde uzaylılara ait gemiler var mı?
Orada toplam 9 uçan daire ya da UFO vardı.
Hükümet yıldızlar arası yolculuğun sırlarını açığa çıkarmak için UFO'ları inceliyor mu?
Söylenebilecek tek şey sesten daha hızlı hareket ettiği.
Yoksa görülen şey UFO'ları gözlemleyen normal ya da gizli görev yapan bir askeri uçak mıydı?
O tip uçaklardan birini gören kişinin onun bir uçak değil de uzay gemisi olduğunu düşünmesi mümkün.
Daha önce aynı bölgede UFO meraklılarını ve gizlice UFO'ları izleyen kimseleri bir arada gördüğüm olmuştu. Uçağın neye benzediğini bilen bir UFO meraklısı bir ışık gördüğünde doğrudan şöyle der: bakın, bir B-1 bombardıman uçağı. Ama UFO meraklısı olup da UFO görmek isteyen bir kimse için o ışık ana uzay gemisidir.
Steve Douglas, 1992'de New Mexico Roswell'de askeri hava tatbikatlarını filme çekiyor. Karanlıkta üçgen biçiminde çok tuhaf bir uçak birkaç saniyeliğine kamerasına takıldı. Douglas belirsiz görüntüyü bir uzmana götürdü.
Bu da muhtemelen şu meşhur ümit verici görüntülerden biri. Biz onun sıra dışı bir uçak olduğuna inanıyoruz. Hükümet ise böyle bir uçağa sahip olmadıklarını söylüyor. O yüzden şöyle güzel net bir resmini çekebilmek çok hoş olurdu. Çünkü bu ilginç bir şey ve bilinmeyen bir şeyi keşfetmek heyecan vericidir. Söz konusu olan kapkaranlık gökyüzünde siyah bir uçak ve görüntüde çok fazla kirlilik var. O yüzden uçağa baktığınızda neredeyse arka planla aynı renk olduğunu görüyorsunuz.
Warren ne kadar çabalarsa çabalasın bize kameranın kaydedemediği bir şeyi gösteremez.
Bu da saf görüntü işleme tekniği kullanarak elde ettiğim kirlilikten arıtılmış bir görüntü. Buna rağmen çok kirli ve herhangi bir şey görebilmek çok zor. Ama bilgisayar kullanarak görüntüyü kısmen netleştirmek çok kolaydır. Elektronik ortamda görüntüye bakar, işte burası gökyüzü, işte bunlar kirli yerler, işte cismin hatları. Bunları temizleyip hatları yumuşatayım diyebilirsiniz. Sorun şu ki ne göreceğiniz konusunda beklentileriniz varsa ve yaptığınız işte bundan etkilenirseniz, O zaman tam olarak aradığınız şeye ulaşırsınız. Onu istediğiniz şeye dönüştürebilirsiniz. Bir uçan daireye, başka herhangi bir şeye de. Uçtuğu da çok açık. Tanımlanamayan bir cisim olduğu da. O halde kesinlikle bir UFO. Ama bu başka gezegenlerden gelen ya da zamanda yolculuk yapan bir uzay gemisi olduğu anlamına gelmez. Bunun aslında hükümete ait çok gizli tutulan ve görünmeden uçabilen bir keşif uçağı olduğuna dair çok güçlü şüphelerimiz var. Ancak hükümet güvenlik nedenleriyle bu uçağa sahip olduklarını ya da onu uçurduklarını kabul etmiyor.
Steve Douglas'ın filme çektiği şey işte bu. TR-3 Black Manta. Peki acaba Black Manta dünyanın başka yerlerinde de görüldü mü? Son 5 yıldır UFO tanımı değişmeye başladı. Üçgen biçiminde uçak ihbarları artık geleneksel daire biçimindekiler kadar yaygınlaştı. Geçen yıl Milano'dan kalkan bir British Airways uçağı İngiltere'de Manchester'a inmek için alçalıyordu. Birdenbire üçgen biçiminde bir uçak burnunun ucundan yanıp sönerek geçti. Yüksek hızlı uçağı ne yolcu uçağının ne de yer kontrolünün radarı tespit edebilmişti. Bu klasik bir yakınlaşmaydı ama acaba o cisim neydi? Gazete manşetleri yabancı bir uzay gemisinin jet yolcu uçağını yalayarak geçtiğini duyurdu. Ancak uzman havacılık dergilerinin zaten bildiği bir şey yazmamışlardı. 25 kilometre ötedeki İngiliz şirketi bir hayalet uçağın çok gizli bir prototipini yapıyordu. Bu tuhaf üçgen biçiminde bir uçaktı. Amerika'nın simsiyah uçağının yuvası Nevada nükleer deneme bölgesinde gizlidir. Nükleer savaş başlıkları on yıllar boyunca burada denenmiştir. Yakınlardaki Las Vegas'ta kumar oynayan turistler, ufkun ötesindeki gizli dünyadan habersizdirler. Deneme sahasının 51. bölgesi Groom Lake'tir. Telsizciler için kod adı Dreamland. Groom Lake hiçbir askeri tesis listesinde görünmez. Ancak dünyanın en uzun pistine ve en büyük uçak hangarına sahiptir.
İçinde ne barındırdığı çok gizlinin de ötesindedir. Ancak kamunun çok dikkatini çektiği için üssün haritaları artık bulunabilmektedir. Buraya girmek, yargılanmadan hapse atılmayı göze almak demektir. Ölümcül güç kullanılmasına da izin verilmiştir. Soğuk Savaş'ta kullanılan muhteşem casus uçaklarının büyük bir gizlilikle denendiği yer Groom Lake'ti. CIA'in casus uçağı U-2 ilk olarak burada uçurulmuştu. Daha sonra içlerinde SR-71 Blackbird'ün de olduğu uçak ailesi 10 yıldan uzun bir süre çok gizli tutuldu. Blackbird diğer bütün uçaklardan daha yüksekte ve daha hızlı uçabiliyordu. Tıpkı U-2 gibi saldırılamayan bir uçaktı ancak roket teknolojisinin ortaya çıkmasıyla birlikte demode oldu. Stealth Fighter'da halkın haberi olmadan burada denenmişti. Bu tip çok gizli uçaklar yarım asır boyunca UFO'larla karıştırıldı.
In the mid to 1940s, it was a period of fantastic development in aviation.
1940'ların ortasından sonuna kadar havacılıkta olağanüstü gelişmeler yaşandı.
Today we can't appreciate it, but there were airplanes without propellers.
Bugün bunun önemini anlayamayız ama pervanesiz uçaklar bile vardı.
That was akin to a car without a motor.
Bu motorsuz arabaya benzeyen bir şeydi.
There were airplanes without tails.
Kuyruksuz uçaklar vardı, çanak şekilli uçaklar vardı, kanatları çıkarılmış uçaklar vardı.
There were airplanes that were disc-shaped. There were airplanes with swept wings.
O tip uçaklardan birini gören kişinin onun bir uçak değil de uzay gemisi olduğunu düşünmesi de mümkündür.
Potentially, a person seeing one of these aircraft could think that it wasn't an aircraft, it was a spaceship. A person not knowing about these aircraft could think that there's something beyond earthly performance and assume that these were in fact flying saucers.
O uçaklardan haberi olmayanlar bu dünyanın ötesinde bir performansa sahip olduklarını düşünecek ve aslında uçan daire olduklarını farz edeceklerdir.
Tarihte ilk uçan daire ihbarı aslında uçan kanatlar için yapılmıştı. Pilot Kenneth Arnold'un gördüğü şey bir uçan daire değil, delta kanatlı bir uçaktı.
After he made the sighting and landed, Kenneth Arnold talked with several other pilots, and their idea was that it was some type of U.S.
Kenneth Arnold ihbarı yapıp yere indikten sonra birkaç pilotla konuşmuş. Pilotlar ABD'nin gizli bir silahı, örneğin bir güdümlü roketi olduğunu ya da Sovyetler tarafından yapıldığını düşünüyorlarmış.
secret weapon, a guided missile, or it had been built by the Soviets. Later, the idea came up that these were not earthly vehicles, but alien vehicles based on their performance and maneuvers, which could not be matched reportedly by any earthly materials, or they could not be survived in the human body.
Bunların dünyada bulunmayan yabancı araçlar olduğu fikri çok daha sonra ortaya çıkmış. Söylediklerine göre dünyadaki hiçbir maddeyle o performansa ve manevralara ulaşılamazmış. Ya da insan onların içinde hayatta kalamazmış.
Ünlü uçak Stealth Bomber Northrop B-2 dikkatsiz kimseleri bugün bile aldatabiliyor.